CHP Belediye Başkan Aday Adayı Nurhan Işıkseren, Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'nin Edirne'yi bundan sonra sağlıklı bir şekilde yönetemeyeceğini, bu yüzden aday adaylığından kendi lehine çekilmesi gerektiğini söyledi. Işıkseren, Taşhan Kafe'de çalışma arkadaşlarıyla birlikte düzenlediği basın toplantısında ilginç iddialarda bulundu. Kendisine ve çalışma grubuna yönelik bir siber saldırıyla karşı karşıya olduğunu belirten Nurhan Işıkseren, internet sayfa ve adreslerinin hacklendiğini söyledi.
Sosyal medyada, medya derken sosyal medyanın günümüzde ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Sizlere anlatmama gerek yok. Halka doğrudan ve geniş olarak sınırlanması mümkün olmayan bir alandan söz ediyoruz. Bu alanda açılmış olan bir sayfamız, aday adaylığı sayfam, yani çalışmalarımızı birebir buradan duyurduğumuz sayfam haklanmıştır. Ben ona haklanmak diyorum. Ele geçirilmiştir. Ama sadece bununla kalmamıştır bu siber saldırı. Tabii burada bir kahramanlık öyküsü falan çıkaracak değiliz. Ama bunu somut olarak bilmemiz gerekiyor. Bunun bir organize saldırı olduğunu söylemek istiyorum. Sadece bu sayfa değil, bu sayfanın yanı sıra sosyal medyada düşüncelerimizi, değerlendirmelerimizi geniş olarak paylaştığımız ve 2008 yılında kurulan Sosyal Demokrat Siyaset Edirne Platformu sayfası, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütsel değişim ve yenilenmesi konusunda çabalarımızı paylaştığımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin Edirne Üye İnisiyatifi sayfası ve yine bizim kurduğumuz Türkiye genelinde 4000'e yakın üyesi olan CHP Üye Hareketi sayfası haklanmıştır. Üçü birden. Yani bu tamamen bizim çalışmamıza yönelik bir el tarafından düzenlenmiş, organize edilmiş bir saldırıdır.
600'e yakın kişiyle tek tek görüştüğünü belirten Işıkseren, Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'nin halkta karşılığı olmadığı iddiasında bulunarak Sedefçi'yi karşılıksız çeke benzetti.
Mevcut belediye başkanımız 20 yıldır Edirne'ye değerli hizmetleri olan Sayın Sedefçi'nin karşılığı olmadığını gördük. İstenmiyor. Yani diplomaside istenmeyen adam muamelesi görüyor. Karşılıksız çek gibi. Cari karşılığı yok. Bunu çok net ifade etmek zorundayım. Cari karşılığı yok. Yani bunu Edirne'mizin iyi bilmesi gerekiyor. Bu konu sadece orada karşımıza çıkmadı. Aynı izlenimler, burada bu kadar arkadaşımız hepsi tanıktırlar. Çarşıda da var. Bu demektir ki Cumhuriyet Halk Partisi artık içinden yeni bir dinamik çıkarmak zorundadır. Edirne'yi Sayın Hamdi Sedefçi yönetemez. Aşılması gereken bir aday konumundadır. Bunun altını çiziyorum.
Işıkseren, Edirne Televizyonu ile yaşadığı soruna da değindi. ETV ile 10 programlık bir anlaşma yaptığını belirten Işıkseren, daha sonra televizyon yetkililerini bir mazeret öne sürmeksizin programı yayından kaldırdıklarını belirtti.
Her hafta Siyasetin İçinden programında Işıkseren'le siyaset konulu bir canlı yayın organize edildi. Bunun birincisini geçtiğimiz Perşembe günü yaptık. Bu programda da duyuruldu. Her hafta devam edecek şekilde. Sayın Sarıçiçek'le konuşmalarımızda şu vardı. Yani bu 10 hafta devam edebilir. Kesin aday açıklanırsa kesilebilir, devam edebilir, daha uzun gidebilir. Ama en az bir 10 program öngörüyorum dediğimde bunu çok yerinde buldular, çok memnun oldular. Tabii ki dediler ve hakikaten onlar tarafından da sadece benim bu konuda bir ön almamın ötesinde ciddi bir istek geldiğini belirtmem gerekiyor. Birinci program çok heyecanlı geçti, çok hararetli geçti, çok da güzel oldu. Bizim dışarıdan aldığımız duyumlar hakikaten olumluydu. Bu programı devam ettireceğimizi konuşmuş olmamıza rağmen dün Sarıçiçek'le yaptığımız bir görüşmede kendisi beni aradı. Bu programın iptal edildiğini söyledi. Sayın Sedefçi'den de bir ricam olacak. Derhal kendisi Edirne Televizyonu'nda görüşmelidir. Bu konuda kimin bu programları kestiğini ondan öğrenmelidir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin AKP karşısında medya üzerindeki baskının ne kadar yanlış olduğunu anlattığı, hele hele içinde bulunduğumuz bu seçim döneminde anlattığı apaçık ortadayken Cumhuriyet Halk Partisi'nin küçük düşmemesi için Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetim anlayışına yakışır bir şekilde Edirne Televizyonu'nun bu programlara devam etmesini sağlamalıdır. Bir belediye başkanının bu konuda ağırlığı olduğunu düşünüyorum. Eğer bu konuda ağırlığını koymazsa Sayın Sedefçi yanlış yapmış olacak. Aday adaylarının kendini anlatmaları konusunda ki bu sansüre gereken tepkiyi göstermeyen bir Cumhuriyet Halk Partili Edirne Belediye Başkanı bundan böyle Edirne'yi yönetemez. Bunu çok iyi bilmesi gerekiyor.
Sedefçi'nin Edirne'ye hizmet etme olanağının kalmadığını kaydeden Işıkseren, Sedefçi'yi emekli olup aday adaylığından da kendi lehine çekilmeye çağırdı. Nurhan Işıkseren bu konuda şunları söyledi.
İleriye taşınması konusunda Sayın Sedefçi ile ilgili hiçbir ümidim kalmamıştır. Kendisi 20 yıl bu kenti yönetmiştir. Başarılarını, başarısızlıklarını Edirneliler takdir edecektir. Ancak bizim görevimiz Edirne'de yeni bir dinamik yaratmaktır. Değişimi yaratmaktır. Yenilenmeyi yaratmaktır. Sayın Sedefçi'nin bundan sonra yapacağı iş hizmet noktasında zaten emekliliği gelmiştir. Belediye hizmetleri noktasında emekliliği gelmiştir. Bizim tüm mücadelemiz kendisini onurlu bir şekilde emekli etmek içindir. Yani daha fazla ısrarcı olmak yerine bir an önce kendini onurlu emekliliğe belediyeden Zihinsel olarak hazırlamasını kendisinden önemli istirham ediyor. Ve yapacağı en iyi şey Edirne'ye bu süreç içinde Nurhan Işıkseren lehine aday adaylığından çekilip Edirne'nin önünü açmaktır.